Bot atılması.
Evet.
Yani bir bakıyoruz Spotify Top 50'ye, Top 100'e hiç adını duymadığımız sanatçılar. Sektörde bot kullanıldığını düşünüyor musun?
Evet.
En büyük kaşarlık ne biliyor musunuz arkadaşlar? İşlerine ukde oluyor, çıkıp bot diyorlar. İşte bu Uzi gibi şarkıları dinlenmeyen sanatçılar var ya. Her hafta okey döner gibi dönenler. Oğlum azıcık adam olsan, bak sana buradan sesleniyorum.
Para kazanmak için de stream önemli. Streamle algı yapabiliyorsun çok.
Bu kolpacılar, bunların hayatta hiçbir ya bir tane icraatı yok. Yedirmişler bir kere kolpalarını.
O yüzden sanatçılarını yapıyorlar diye biliyorum zaten. Ama ben kesin bir şey söylemek istemiyorum. Direkt gözümle görmediğim için.
Oğlum azıcık adamsanız arayın beni, ben sizle telefonda konuşalım. Bu sosyal medya kaşarlığı bize göre değil.
Tepki gerçekten sizin hakkınızı yedi mi?
Evet, bayağı iyi.
Bir gün bilmem tepkiye, bir gün çakala,
Beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
bir gün atiye. Oğlum sanatınızla konuşun lan.
Atiye miydi?
Evet, Atiye.
Selamlar, Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bildiğiniz gibi Türkiye'de rap müzik üzerine, albümler üzerine, yeni çıkan şarkılar ve yaşanan olaylar üzerine videolar hazırlıyoruz. Orkun Işıtmak'ın Yalan Makinesi isimli bir konsepti vardı biliyorsunuz. Dün de Uzi'nin bu konsepte katıldığı bir video yayınlandı. Bu yayınlanan videodan sonra açıkçası bazı tartışmalar alevlendi. Katıldığı bu programda Çakal ile ilgili yöneltilen soruları cevapladı.
Çakal'ın müziğini hala beğeniyor musun?
İçinin boş olduğunu düşünüyorum. Yani bunu her yerde de söylüyorum. Bu arada çakal dememiştim ama doğru çakal ile ilgili söylüyordum onda. Yani işin en azından biraz müzikal kısmına baktığını düşünüyorum.
Gündemde olan bot iddiaları ve hatta kendisinin hiç bot kullanıp kullanmadığı ile ilgili sorular cevapladı.
Bot atılması.
Evet.
Yani bir bakıyoruz Spotify Top 50'ye, Top 100'e hiç adını duymadığımız sanatçılar ya da bazı adını duyduğumuz sanatçının 15 şarkısı aynı anda bot kullanıldığını düşünüyor musun?
Evet.
Niye böyle bu?
Yani bence bunu yapanların direkt sanatçılar olduğunu düşünmüyorum. Biraz da böyle hani bu işe sonradan girip para kazanma odaklı insanlar var. Bu işten para kazanmak için yapan insanlar. Tabii para kazanmak için de stream önemli. Streamle algı yapabiliyorsun çok kolay. O yüzden sanatçılarını yapıyorlar diye biliyorum zaten. Ama ben kesin bir şey söylemek istemiyorum zaten. Yani direkt gözümle görmediğim için. Ama duyuyoruz yani. Para kazanmak olay.
Parti Patları Hep GNG'den isimli şarkısında Ati'ye gönderme olup olmadığı ile ilgili konuştu. Ki bilmediğimiz şeyler de anlatmadı açıkçası. Eğer ortalığı kızıştırmak isteyen birisi bile olsaydınız bence bu programdan bir kesit alıp da ortalığı kızıştıracak, aman sana şunu demiş şeklinde servis edebileceğiniz bir şeyler yoktu. Daha sonra bot ismi geçmesiyle beraber Ebo bu iddiaları kendi üzerine alındı ve bir canlı yayın açtı.
Bitmişler, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Yok bot yok. Oğlum kendinizi böyle avutmayın lan. Hiçbiri bot değil. Hiçbiri bot değil. Sen biliyorsun konserleriniz bir tane bilet satamıyorsunuz. Sürekli konser iptali, sürekli konser iptali diye. Bunlar kolpacı arkadaşlar. Bunların kolpasını yemeyin. Bunların hayatta bir tane bile icraatı yok. Bakın icraatleri olsa Biri benim hakkımda böyle konuşsa ben ya kendimi öldürtürüm ya karşı tarafı öldürürüm. Bakın şimdi bakalım ne olacak, ben merak ediyorum. Amına kodumun kolpacılarına bak ya. Bir gün çıkarlar bot derler. Bir gün çıkarlar Emirhan'a sallarlar. Bir gün çıkarlar Ati'ye sallarlar. Bir gün çıkar Tepi'ye sallar. Bir gün çıkar bilmem motivesine sallar. Ben şimdi yurt dışındayım, tamam mı? Türkiye'ye geldiğim gibi de zaten onları yüz göze çağıracağım. Bir konuşacağım onlarla.
Ya bu canlı yayındaki tavırları ve söyledikleri açıkçası beni çok rahatsız etti. Çünkü genel olarak bu yakışan bir üslup değil. Kendisi eminim bu videoyu izliyorsa şöyle düşünüyordur. Yani bana sneak diss atılması doğru mu? Bana ismimi vermeden böyle imalar yapılması doğru mu diyebiliyordur. Sana olduğunu nereden biliyoruz bunun? Neden onca insan arasından sen üstüne alınıyorsun ki bunu? Umarım bu söyleyeceklerime kimse alınmaz, gücenmez. Alınmayı tercih edenler alınabilir. Ama sürekli bir bot konuşması olduğunda sizin sürekli ya kim bot yapıyorsa onun anasını avradını, ben bot yapmıyorum diye ileri çıkmanız bana bir Kadir Hoca kesitini hatırlatıyor açıkçası.
Niye yazıyorsun ki bunu? Sebep ne yani? Şimdi bu neye benziyor biliyor musun? Adam şimdi bir muhabbeti, ya ben ibne değilim. İki muhabbet geçiyor, ya ben ibne değilim. Ya sana ibne diyen var amına koyayım. Niye bunu ikide bir söylüyorsun? Demek ki var bir ibnelik mesela.
Uzi'ye bu programda Parti Patlar Hep Cihancı'dan şarkısında Ati'ye gönderme olup olmadığı soruldu. Ve yine dürüst bir şekilde içinden ne geliyorsa bu şekilde cevap verdi.
O göndermeli şarkı sözleri gerçekten Atiye miydi?
Evet, Ati. Ati ile konuştuk bu arada zaten. Ona olduğunu da söyledim zaten. Ama işin içindeki yanlış şöyleydi. Ati ondan biz konuştuktan sonra buluşup bu durumu konuşacağımızı konuştuk aramızda. Hadi buluşalım ve bunu konuşalım gibisinden. Ben İngiltere'deydim o zaman. Dönünce konuşacaktık bunu ama Ati benimle konuşmayı beklemeden açıklama yaptı. Biz Utku'yla konuştuk, hallettik diye. Hiçbir şey halletmemiştik aslında. Sonra ben oradayken onu mecburen ekmek zorunda kaldım. İngiltere'deydim yani. Sonra dönünce ben ona yazdım. Gel görüşelim diye. O beni ekti. Sonra bir daha konuştuk. Kuzenlerim var dedi falan filan. Bir şekilde havada kaldı.
Ati bu şarkı çıktığı sıralarda kendisine gelen sorular üzerine hayır bu şarkıdaki bu söz bana yönelik yapılmadı, biz onunla konuştuk, her şeyi çözdük şeklinde bir Instagram hikayesi de paylaşmıştı. Uzi bunun aslında öyle halledilmediğini, görüşmek üzerine sözleştiklerini fakat görüşemediklerini söyledi. Daha sonra Ati de bir canlı yayın açarak bu söylemlere cevap verdi.
Bak ben o zamanlar Emirhan'ı vuracaktım. Şimdi bak yine tekrar gitmiş olsun, çocuk vuruldu. İlk hastaneye gidenlerden bir tanesi bendim. Hayat böyle bir şey, tamam mı? Ve ben gün geçtikçe her gün kendimi geliştirmeye çalışıyorum, değiştirmeye çalışıyorum ve değiştirdiğimi düşünüyorum bir nebze. Çünkü inanın ki bana hak eden hakkını verme konusunda çok yetenekliyim yani, tamam mı? Rap kadar yetenekliyim diyeyim size. Yani benim bir tane cezam uyuşturucu falan değil, onu size söyleyeyim yani. Ki bundan dolayı da çok pişmanım. Bununla övünmüyorum. Bu benim aile hayatımı bile etkiledi. Hani hayatımın en birinci noktasındaki sıkıntım benim bu olaylarım. Anladın mı? Ama kendimi değiştirmeye, geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden hani bu tarz şeylere, polemiklere beni sokmayın. Kimseye kendimi şey yapmak, ispat etmek durumunda değilim. Anlatabiliyor muyum? Bu editlerden, meditlerden salın. Bakın ben şarkı sözlerimde bile onu vuracağız, onu şey yapacağız, edeceğiz diye bir insan değilim.
Böyle bir iddiam yok. Ben kendimi değiştirdim, geliştirmeye çalışıyorum. Artık bu saatten sonra ben dostluğun 10 numara bir şey olduğunu anladım arkadaşlar. Anladın mı? İnsanlara kurulmak yerine birlik olmanın, mütevazi olmanın, saygı göstermenin her zaman çok daha fazla işe yaradığını ben anladım.
Yine olayları size şeffaflığıyla gösterirken bir yandan kendi yorumlarımı da yapmayı isterim. Çünkü sizlerle bu konuda konuşmayı seviyorum ben. Konuşabileceğimiz platform sayısı kısıtlı biliyorsunuz ki. Bu nedenle sizinle karşılıklı iletişimde olmak çok hoşuma gidiyor. Ati de piyasada karakterini beğendiğim isimlerden. Yine katıldığı programlarda verdiği demeçlerle beraber bence çok etik birisi olarak da gözüküyor. Olayların içerisinde olmadan şahısları yargılamak da çok doğru değil aslında. Yani Ati ile Çakal arasında neler geçti bilmiyorum ama dışarıdan görünen şey çok çirkin. Çakal'ın yaptığı başta bu söylemler çok çirkindi. Daha sonra şu an sarılıp canciğer kuzu sarması olmaları da bize ilginç geliyor. Bu nedenle onların da birlikte olması aslında Uzi'nin Ati'ye de olan bakış açısını değiştiriyor. Bence Ati'nin de Uzi'ye kızmaması lazım. Çünkü şöyle bir şey olsa daha mı iyi yani? Sana karşı birileri daha farklı düşünüyor. Yaptığının yanlış olduğunu düşünüyor. Ama mesela sırf çıkar için veya sırf işbirlikleri yapmak için, sırf seninle takılmak için bunları söylemiyorlar. Ben açıkçası kendi nezdimde şöyle düşünüyorum. Harbi adamlar lazım bana. Düşüncesi neyse, yani fikri neyse zikri de o olsun. Söyledikleri de bu olsun. Arkamdan iş çevirmesin. Kendi aralarında konuşunca onların da halledemeyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum yani. Ama az önce de söylediğim gibi ben Uzi'yi hiçbir söyleminden dolayı yargılamıyorum açıkçası. Uzi'ye desek ki abi yeni albümün 1 milyar dinlenecek ama senin annene küfreden birisiyle işte sarılıp pozlar vereceksin. Bunu kabul edecek mesela karakterde bir insan değil. Bunu kabul edecek karakterde insanlar da vardır. Bu arada burada doğru Ati'den bahsetmiyorum yani. Sadece olay benzer olduğu için. Yoksa Ati de benim albümüm 1 milyar dinlensin diye Çakal'lı olduğunu düşünmüyorum tabii ki. Onun dışında dediğim gibi Ebo'nun da bu kadar ağır sözler söylemesi, işte ne bileyim çok fazla aşağılaması. Bunlar benim hoşuma gitmedi. Bunlar hoş olan şeyler de değil. Bir tık daha olgun olması lazım. Ona bakarsan İsmail de mesela Uzi'ye küfür ettiği, yani doğrudan Uzi'ye yönelttiği diye düşünüyorum ben bunu. Mesela tweetler de paylaştı. Daha sonra sildi bunu. İsmail de Ebo'nun kardeşi. Abi eğer bu kadar temizseniz, bu kadar boğazınızdan haram lokma geçmiyor, her şeyiniz legalse ve etikse bu kadar fazla ya çirkinleşmenize gerek yok yani. Benim başım dik, benim içim rahat deyip hayatınıza devam edebilirsiniz. Bu söylemler sizi sıkmamalı. İnsanlara çıkıp da sanatınızla iş yapın, yaptıklarınızla gündem olun deyip bunu Instagram canlı yayınında işte herkese açık şekilde ya sansasyon yaratacak şekilde yapmak bana biraz tezat geliyor. Kendi üstünüze alınıp belirli bir tartışmayı siz başlatıyorsunuz aslında. Ya ona buna sallamakla, onunla bununla kavga etmekle gündeme daha çok geliyorsunuz. Eski Uzi olsaydı eminim işte kavgalarla, işte birilerine bulaşmak, atışmak, saldırmakla daha çok gündeme gelmek, yani bunlarla gündeme gelmek isteseydi Bence bunu da doğrudan yapardı. Gizli saklı taktiklerle değil ama takdir sizindir. Siz daha iyi biliyorsunuzdur. Biz dışarıdan böyle gözlemliyoruz olayları. Siz de yaşanan bu olaylarla ilgili kendi düşüncelerinizi yorumlar kısmında yapmayı unutmayın. Belki bizim yanlış bildiğimiz veya yanlış yorumladığımız noktalar vardır. Biz sürçülisan ettiysek ya da kırdığımız insanlar varsa affola. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.